Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zhiyun Smooth X sabitleyici Gimbal'ın detaylı incelemesiyle karşınızdayım. Bir önceki videoda kutu açılımını yapmıştım. İzlemeyenler varsa kanalda videosu var. Bu videoda sizlere üzerindeki tuşların ve gimbal'ın nasıl kullanılacağını detaylı olarak anlatacağım. İsterseniz başlayalım. Öncelikle size nasıl açacağını tekrardan bir göstermek istiyorum. Kutu açılımında zaten göstermiştim. Ama bir kez daha göstermek istiyorum bu videoda da. Öncelikle gimbal'ın tam kilitli şekildeyken logosu sizin yüzünüze bakacak. Daha sonra bunu sağ tarafa çeviriyorsunuz. Sağ tarafta şu joystick tuşlarını 180 derece döndürüyoruz. Döndürdükten sonra şu üst taraftaki selfie çubuğumuzu açıyoruz biraz ve bunu ön tarafa doğru bükmemiz gerekiyor. Birazcık ön tarafa büktükten sonra artık bu tarafı da rahat bir şekilde benim yaptığım gibi açabiliriz ve gimbal'ımız artık kullanmaya hazır. Görmüş olduğunuz gibi. Bu gimbal'ı 3 farklı yerde çekebilirsiniz. Yani nasıl? İsterseniz selfie çubuğunu 26 santime kadar uzatarak görmüş olduğunuz gibi gayet uzun, kadraja sığmıyor zaten. Selfie çubuğu olarak çekebilirsiniz şuradan isterseniz. Veya selfie çubuğu olarak değil de bunu aynı zamanda şurada vida girişi bulunan isterseniz tripod olarak da kullanabilirsiniz. Şu şekilde sabitlemek amaçlı tripod olarak da kullanılabiliyor. Hem selfie çubuğu görevi var hem de tripod olarak kullanabiliyorsunuz. Ve zaten asıl görevi olan gimbal olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 3 farklı kullanım alanı var. Bu da gayet güzel. Özellikle de fiyatına göre gayet iyi olduğunu görüyoruz zaten. Şimdi sizlere nasıl telefonunuzu koyabileceğinizi bir göstereyim. Önce telefonu benim gibi şöyle koyuyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şuradaki gösterilen ok tuşu kamerasının buraya gelmesi gerektiğini sizlere söylüyor. Bunu ayaktan sonra arkadan telefonunuzun tam sabit olması için, yani demek istediğim şu şekilde değil de tam olarak sabit bir şekilde durmasını sağlamamız gerekiyor. Bunu da ayarlamak için arka taraftaki şu gördüğünüz yerden telefonunuzun hassasiyetini ayarlamanız gerekiyor. Ama tabii ki de bunu her telefonda farklıdır. Yani her telefonun ağırlığı farklı olduğu için bunun hassasiyetini ayarlamanız gerekiyor. Eğer yan olarak video çekeceksiniz. Bir de bunu dik olarak çekebiliyorsunuz. Onun da ayarını yapmanız gerekiyor. Aynı bu şekilde kaymaması için. Evet, dengeledikten sonra da şurada görünen güç açma, açma kapatma tuşunu 3 veya 4 saniye basılı tutuyoruz. Ve daha sonra gimbal'ımız aktif hale geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Hiçbir şekilde sallanmıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben sizlere özelliklerini daha iyi anlatabilmek için telefonu çıkaracağım. Ama şunu göstereyim. Eğer gimbal'ı kilitlemek istiyorsanız telefonu şu şekilde arkaya çevirdiğiniz zaman artık gimbal'ımız bekleme moduna geçti arkadaşlar. Eğer gimbal'ınızı bu şekilde bekletmek istiyorsanız benim yaptığım gibi bekleme moduna alabiliyorsunuz. Şu şekilde aktif oluyor. Eğer bu şekilde bırakırsanız, yani telefonu ters bir konumda bırakırsanız da bekleme moduna geçiyor arkadaşlar. Kapatmak için de yine benim gibi 3 veya 4 saniye basılı tutuyorsunuz. Ve bütün tuşlar kapandığı zaman da zaten gimbal'ımız tekrar kapanmış oluyor. Şimdi ben bu telefondan özelliklerini, yani şu telefonun özelliklerini okuyacağım için Telefonu çıkartmak zorundayım. Evet, şimdi önce özelliklerini anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Gösterge ve kontrol düğmesi açıklamalarına baktığımız zaman burada birinci tuşumuz olan güç göstergesini görüyoruz. Burada şarjımızın ne kadar olduğunu kısacası gösteriyor. Hemen altındaki tuş ise açma kapama tuşu. Bildiğiniz üzere zaten bununla pek de bir işlev yapamıyorsunuz. Şu ortadaki ışık ise arkadaşlar bunun ismi mod göstergesi olarak gösterilmiş. Yani burada seçtiğiniz moda göre farklı farklı ışık yanıyor. Sağ taraftaki şu gördüğünüz sürgüler ise zoom sürgüsü. Yani telefonunuzla video çekerken telefonunuzu zoom yapma özelliğine yarıyor. Ama tabii ki bu zoom'u çalıştırabilmesi için bunun kendi uygulaması olan ZY Cami uygulamasını kullanmanız gerekiyor. Size nasıl kullanabileceğinizi zaten birazdan göstereceğim. Şu kırmızı noktalı tuş ise bildiğiniz üzere video çekme ve fotoğraf çekmek için yapılmış bir tuş. Yani buna bastığınız zaman isterseniz videoyu açıp kapatabiliyorsunuz, İsterseniz de fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu özellikleri yapmanız için ZY Cami uygulamasını kullanmanız gerekiyor. Şurada gördüğünüz joystick tuşu ise adı üstünde joystick olduğu için telefonu şuraya taktığınız telefonu sağa sola aşağı yukarı yapmanıza olanak sağlıyor. Bu tuşun özelliği farklı modlara geçme olanına sahip. Yani pan takip modu ve kilit modu arasında geçiş yapmak için M tuşunu kullanabiliyormuşsunuz. Aynı zamanda manzara modu ve portre modu arasında geçiş yapmak için de kullanılıyor. Sabitleyici başlangıç konumuna getirmek için de bu düğmeye 3 kez basınca yapılabiliyormuş. Rol ve pan takip moduna girmek için düğmeye 4 kez basılması gerekiyor ve takip moduna geri dönmek için de bir kez basılması gerekiyormuş. Aynı zamanda bekleme moduna girmek veya çıkmak için de uzun bir süre basılması gerekiyormuş ve ZY Cami'deki M düğmesinin işlevini de siz kendiniz özelleştirebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Evet, üzerindeki tuşların özelliklerini anlattık. Sizlere şimdi birazcık da modlarından bahsetmek istiyorum. Pan takip moduna baktığınız zaman bu moda geçmek için M tuşu kullanılıyormuş. Zaten bütün modlar arasında geçiş yapmak için bu düğmeyi kullanacağız arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim gibi kilitleme modunda yapabiliyorsunuz. Mesela telefon şu şekilde. Bunu böyle çevirdiğiniz zaman. Peki bu modun özelliği ne diye soracak olursanız, rol açı motoru yani şu motor kilitlenirken sabitleyici kolunun hareketini takiben akıllı telefon sola veya sağa döner. Rol açısını elle kontrol etmek için joystick yukarı, şurada joystick yukarı aşağı. Eğer pan açısını elle kontrol etmek için ise telefonunuzu sola veya sağa döndürebiliyorsunuz. Yani bu mod gimbal'ın gördüğü şeye odaklanırken sadece sağa sola yapmanıza olanak sağlıyor gibi bir özellik. Kilitleme moduna geçmek için de bu M düğmesine bir kez basmamız gerekiyor. Bu mod her iki açının hareketini kilitler ve akıllı telefonun yönünü sabitlermiş. Rol açısını elle değiştirmek için joystick'ten yukarı aşağı, elle değiştirmek içinse yine aynı şekilde soldan sağa doğru yapabiliyoruz. Rol ve pan takip modu için de M düğmesine 4 kez basmamız gerekiyormuş. Rol açısı motoru ve pan açısı motoru bu modda kavrama hareketini takiben hareket eder. Rol açısını elle kontrol etmek için joystick'i yukarı aşağı, pan açısını da elle kontrol etmek için sağa sola yapabiliyorsunuz. Manzara ve portre moduna geçmek içinse iki kez basmanız yeterli. Uzatma moduna baktığımız zaman zaten bildiğiniz üzere uzatma modu şu selfie çubuğu oluyor. İsterseniz şunu da şöyle 30 dereceye kadar bükerek bu şekilde kaliteli videolarda çekebilirsiniz. Evet, sizlere şimdi Gimbal'ın özelliklerini anlattım. Şimdi uygulamasının özelliklerine geçerek ne tür özelliklerin olduğunu birlikte inceleyelim. Şimdi videonun sonuna gelirken sizlere Gimbal ile çektiğim birkaç video fotoğraflarıyla baş başa bırakıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Şimdi görüşürüz. Umarım videoları da beğenirsiniz.